Nutuk, Küçük hanımlara ve küçük beylere. Nutuk, Mustafa Kemal Atatürk'ün 15-20 Ekim 1927 tarihleri arasında Ankara'da milletvekillerine yaptığı uzun konuşmadır. Atatürk büyük nutkunu kendi el yazısıyla yazmış ve bunu Büyük Millet Meclisi'nde 6 gün içinde ve toplam 36 saatte okumuştur. Atatürk bu uzun konuşması ile 19 Mayıs 1919'da başlayan Ulusal Kurtuluş Savaşımızın nasıl kazanıldığını ve Cumhuriyetimizin hangi koşullar altında kurulduğunu anlatır. Belgelere dayandırdığı bu özlü konuşmasının sonunda ulaşılan başarıyı Türk gençliğine armağan eder. Gençlikten Türk bağımsızlığını ve Cumhuriyetini sonsuza kadar korumasını ister. Nutuk bu özellikleri ile yakın tarihimizi aydınlatan, eşine az rastlanır bir belge olduğu kadar her Türk gencinin de elinden düşürmemesi gereken bir başucu kitabıdır. Tamamı 3 ciltten oluşan Nutuk ilk kez 1927 yılında basılmıştır. Daha sonra yeni harflerle çeşitli baskıları çıkmıştır. Ayrıca birçok ulusun diline çevrilmiş ve ilgiyle karşılanmıştır. Elinizdeki bu kitap özünden hiçbir şey kaybetmeyecek şekilde kısaltılmış ve sadeleştirilerek Atatürk'ün kendi anlatımıyla çocuklar için hazırlanmıştır. Uygarlığın, ilerlemenin, güçlü olmanın ve sosyal yaşamanın kökeni ailedir. Aile açıklamaya gerek bile yoktur ki anne, baba ve çocuktan oluşur. Mustafa Kemal Atatürk. Sevgili arkadaşlar, ben 1881 yılında Makedonya'nın en büyük kenti olan Selanik'in Koca Kasım Mahallesi, Islahane Caddesi'ndeki 3 katlı pembe boyalı ahşap bir evde dünyaya geldim. Dünyaya gözlerimi açtığım yıllar ile çocukluk ve ilk gençlik yıllarımı geçirdiğim dönemlerde Batı bilimsel ve teknolojik açıdan olağanüstü sayılabilecek bir gelişmeye ulaşmıştı. Batılı devletler bilim ve teknoloji alanında hızlı bir gelişme göstererek dünyayı değiştirmeye başlamıştı. İnsan gücünün yerine maden kömürü, buhar, elektrik ve petrol gibi yeni enerji kaynaklarının alması, sanayide fabrikalaşmayı ve üretimin artmasını sağladı. Telgraf, telefon gibi yeni iletişim araçları haberleşmeyi daha da çabuklaştırmıştı. Ulaşım kolaylıkları Tüketimi daha da arttırmış ve hızlandırmış. Fabrikasyon ve üretim yeni pazarlar gerektirmişti. Bunun sonucunda güçlü bir sömürgecilik politikası gelişmişti. Osmanlı Devleti ise 19. yüzyılın sonlarına doğru dini esaslara dayalı olarak yönetiliyordu. Bunun doğal bir sonucu olarak sosyal ve ekonomik durumu itibariyle artık çağ dışı kalmıştı. Başka devletler tarafından sömürülüyordu. İşte sevgili arkadaşlar, ben dışarıda Batı Avrupa'nın bütün görkemiyle dünyaya etkisini altına almaya başladığı bu dönemde gözlerimi açtım ve çocukluğumu yaşadım. İlkokulu bitirmeden babamı kaybettiğimi, dayımın çiftliğinde tarla beklediğimi siz derslerinizde okuduğunuz için zaten biliyorsunuz. Benim hayalimse asker olmaktı. Tekrar Selanik'e döndüğümüzde hayalim olan harp okuluna başladım. Harp okulunun 3. sınıfında Namık Kemal, Tevfik Fikret ve Abdülhak Hamit gibi özgürlük düşüncelerini işleyen şairlerin eserlerini okuyordum. Böylelikle ilgi alanımı genişletiyordum. O yıllarda 3 yıllık eğitim yapan Harp Okulu'nun 1. ve 2. sınıflarını başarı ile tamamladım. Son sınıfta ise başarı sıralamasında 8. olarak mezun oldum. Sonrasında Harp Akademisi'ne başladım. Yeni okulumda derslerime daha büyük bir hevesle sarıldım. Harp Akademisi'nin 57. dönemini 11 Ocak 1905 tarihinde 5. sırada Kurmay Yüzbaşı rütbesi ile bitirerek mezun oldum. Bir ara 2. Abdülhamit'in istihbarat teşkilatının kumpasıyla gizli toplantılar yaparak mevcut yönetim aleyhine faaliyette bulundukları şeklinde bir iddia sonucunda 1-2 ay kadar tutuklu kaldım. Olayın istihbaratçıların planı olduğunun anlaşılması üzerine serbest bırakıldım. Bundan kısa bir süre sonra da memleketim Selanik'e çok uzak bir yer olan Şam'daki 5. Ordu emrine atandım. Birçok ülkeye görev için gittim. Ben yine başka bir ülkede görevdeyken 1 Ağustos 1914 tarihinde Birinci Dünya Savaşı başladı. O zamanki devletimizin adı Osmanlı İmparatorluğu idi. Osmanlı İmparatorluğu bu savaşta Almanların yanında yer aldı. Ülkemizin aydınlanmasını ve ilerlemesini isteyenlerden biri olarak Almanların yanında yer almamızı sert bir dille eleştirdim. Bunun ileride acı sonuçlar doğurabileceğini söyledim. Bu sözlerimi maalesef hiç kimse duymadı.
Ya da duymazdan geldi. Sevgili arkadaşlarım, o zamanlar ben Sofya'da görev yapıyordum. Savaş başlayınca cephedeki arkadaşlarımın yanına gelmek istedim. Osmanlı hükümetine birkaç telgraf çektim, bir türlü cevap gelmiyordu. En sonunda gelen bir telgrafta Enver Bey, orduda sizin için daima bir görev vardır. Ancak Sofya askeri ataşeliği daha önemli olduğu için sizi orada bırakıyoruz diye yazıyordu. Ben yapılmak istenenin farkındaydım. Büyük rahatsızlık ve sıkıntı duyuyordum. Cevap olarak gönderdiğim bir telgrafla vatan savunmasına ait fiili görevlerden daha önemli ve yüce bir görev olamaz. Arkadaşlarım savaş cephelerinde ateş hattında bulunurken ben Sofya'da askeri ataşelik yapamam. Eğer birinci subay olmak yetenek, bilgi, görgü ve becerisinden yoksunsam, kanaatiniz de buysa lütfen bunu açık söyleyiniz ifadeleri ile düşüncelerimi dile getirdim. Yazılı ve sözlü ısrarlarım karşısında İstanbul'dan Harbiye Nazırı Vekili Talat Paşa imzasıyla 20 Ocak 1915 tarihinde gönderilen bir emirde 19. Tümen Komutanlığı'na atandığım ve görevime bir an önce başlamam gerektiği belirtiliyordu. Telgrafı alır almaz bu emir üzerine hemen İstanbul'a döndüm. Artık mesleğimde yetenekli, ileri görüşlü, doğru düşünen, süratli ve doğru karar veren ve verdiği kararın uygulanmasını ısrarla takip eden bir kurmay subaydım. Düşüncelerimi ve görüşlerimi her fırsatta çekinmeden söylüyordum. Sevgili arkadaşlarım, ülkemiz savaşa girmiş oldu. Arkasından Çanakkale Savaşı başladı ve hemen arkasından da Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı biz başlattık. Arka arkaya olan bu savaşlar halkımızı yoksul ve güçsüz bıraktı. Benim burada size anlatacağım Ulusal Kurtuluş mücadelemizdir. O zamanlar neler yaşandı, kimler yaşattı, tarih bunu asla unutmayacaktır. Türk milleti bağımsız yaşamış ve bağımsızlığı var olmanın yegane koşulu olarak kabul etmiş cesur insanların torunlarıdır. Bu millet hiçbir zaman hür olmadan yaşamamıştır. Yaşayamaz ve yaşamayacaktır. Mustafa Kemal Atatürk. Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi Ulusal Bağımsızlık Savaşımız nasıl başladı onu anlatmaya başlayayım.
Birinci Dünya Savaşı'nın yeni bittiği zamanlardı o zamanlar. Osmanlı Devleti Almanya, Bulgaristan ve Avusturya Macaristan ile birlikteydi. Karşı tarafta ise İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya vardı. Bu savaşa tarihte Birinci Dünya Savaşı deniliyordu. Bu savaş 4 yıl sürdü. Osmanlı Devleti'nin birlikte savaştığı devletler yenilmişti. Osmanlı Devleti 30 Ekim 1918 tarihinde şartları çok ağır olan Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı. 4 yıl süren savaş sonunda millet yorgun ve fakir bir durumdaydı. Ülkeyi savaşa sokanlar kaçmışlardı. Ordular dağıtılmış, elinden silahları ve cephanesi alınmış ve alınmaktaydı. Galip gelen devletler anlaşma kurallarına uymuyorlardı. Bazı bahanelerle donanmaları ve askerleri İstanbul'da bekletiyorlardı. Adana Fransızlar, Urfa, Maraş, Antep İngilizler tarafından işgal edilmişti. Antalya ve Konya'da İtalyan askeri birlikleri, Merzifon ve Samsun'da İngiliz askerleri bulunuyordu. Her tarafta yabancı subay ve memurlar çalışıyordu. Sevgili arkadaşlarım, tam da bu sırada komutanı olduğu Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı Ateşkes Anlaşması gereği dağıtıldı. Sonrasında ise beni hemen İstanbul'a çağırdılar. Adana'dan trenle 13 Kasım 1918 tarihinde İstanbul'a gittim. Galip gelen devletler hiç vakit kaybetmeden yurdumuzu işgale başladılar. İşgal haklarında Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesini dayandırıyorlardı. Galip gelen devletler güvenliklerini tehdit edecek bir yeri işgal edebileceklerdi. İstanbul'da kaldığım 6 aylık sürede vatanın kurtuluşu için burada hiçbir sonuç alınamayacağını gördüm. Bir an önce Anadolu'ya geçmek istiyordum. Bu sırada Anadolu'ya geçmem için çok güzel bir fırsat doğdu. İngilizler Samsun ve çevresinde Türklerin Rumları öldürdüğünü, önlemlerin alınmaması durumunda Samsun ve çevresini işgal edeceklerini Osmanlı hükümetine bildirdiler. Osmanlı hükümeti Samsun ve çevresindeki huzuru sağlamak için 9. Ordu müfettişliği oluşturdu. Bu görevi de bana verdiler. Bu arada bölgemde bulunan ve bölgeme yakın olan valiliklere de bildirimde bulunabilecek. Bu yetkiye göre Ankara'da bulunan 20. Kolordu ve bunun bağlı olduğu müfettişlikle ve Diyarbakır'daki kolorduyla hemen hemen bütün Anadolu'da sivil örgütlerin başında bulunan yöneticilerle yazışabilecek ve ilişkilerde bulunabilecektim. Benim bu iki kolorduyu doğrudan doğruya kumandam ve emrim altına bulundurmaktan daha geniş yetkim vardı.
Beni Anadolu'ya gönderenlerin bu geniş yetkiyi beni İstanbul'dan uzaklaştırmak amacıyla vermeleri sizi şaşırtmış olabilir. Hemen söylemeliyim ki onlar bana bu yetkiyi bilerek ve anlayarak vermediler. Her ne olursa olsun benim İstanbul'dan uzaklaşmamı isteyenlerin ortaya koydukları neden Samsun ve çevresindeki karışıklığı yerinde görüp önlem almak için Samsun'a kadar gitmemi sağlamaktı. Ben bu işin başarılmasının üstün yetkili bir görev verilmesine dayandığını ileri sürdüm. Bunda hiçbir sakınca görmediler. O günlerde Genelkurmay'da bulunan ve benim amacımı bir aşamaya kadar anlayan kişilerle görüştüm. Müfettişlik görevini buldular ve bu yetkiyle ilgili yönergeyi de ben kendim yazdırdım. Dahası Harbiye Nazırı, Milli Savunma Bakanı olan Şakir Paşa bu yönergeyi okuduktan sonra imzalamada duraksamış, mührünü anlaşılır anlaşılmaz bir biçimde basmıştır. Efendiler, bu durum karşısında tek bir karar vardır. O da ulusal egemenliğe dayanan kayıtsız, şartsız, tam bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. İşte İstanbul'dan ayrılmadan önce düşündüğümüz ve Samsun'da Anadolu topraklarına ayak basar basmaz uygulanmasına başladığımız karar bu karar olmuştur. Türk'ün haysiyeti, gururu ve kabiliyeti çok yüksek ve büyüktür. Böyle bir ulus esir yaşamaktansa mahvolsun daha iyidir. Öyleyse ya istiklal ya ölüm. Mustafa Kemal Atatürk. Samsun'a çıkış. Nihayet 6 Mayıs 1919 tarihinde Bandırma vapuru ile İstanbul'dan Samsun'a doğru hareket ettim. İstanbul'dan ayrılmak üzere evimden otomobilime bineceğim sırada Rauf Orbay yanıma gelmişti. Bineceğim vapurun takip edileceğini ve beni İstanbul'dayken tutuklamadıklarına göre belki de Karadeniz'de batırılacağımı güvenilir bir yerden işitmiş, onu haber vermişti. Ben de İstanbul'da kalıp tutuklanmaktansa batıp boğulmayı tercih ettim ve hareket ettim. Bütün engelleme gayretlerine karşı gitme kararından bir an bile dönmeyi düşünmedim. Beraberimdeki 8 kişilik bir subay kurulu ile birlikte her türlü tehlikeyi göze alarak 16 Mayıs 1919 tarihinde Bandırma vapuru ile İstanbul Galata rıhtımından Samsun'a doğru gitmek üzere hareket ettik. Ayrılmamızdan kısa bir süre sonra Kız Kulesi açıklarını geçerken vapur işgal kuvvetleri askerlerince durduruldu.
Düşman devletlerinin bir motorla gelen subayları güverteye çıktılar. Kaptana bu adamlar niçin gelmiş diye sordum. Efendim, silah ve cephane arıyorlarmış dedi. Ben de görevinizi yapın, sonuçtan beni haberdar edin diye yanındakilere emir verdim. Yapılan aramadan sonra Bandırma vapuru yoluna devam etti. İstanbul Boğazı'nın sorunsuz geçilmesinin ardından Karadeniz'e açıldık. Karadeniz her zaman olduğu gibi yine azgın dalgalarla kabarıyor, hırçınlığını koruyordu. Ben bütün ihtimalleri göz önünde bulundurarak geminin kıyıya yakın seyretmesini istedim. Bunun iki tane nedeni vardı. Birisi Bandırma vapurunun eski bir gemi olması ve pusula dahil bir kısım araçlardan yoksun olması, diğeri ise Karadeniz'de işgal kuvvetlerinden özellikle İngiltere ve Yunanistan'ın sürekli devriye gezen savaş gemilerine yakalanmamaktı. Karadeniz'in hırçınlığı karşısında bir yandan dalgalarla boğuşarak diğer taraftan da düşman gemilerinden kısmen gizlenerek yolculuğa devam ettik. Öğleye doğru Sinop kıyılarına ulaştık. Sinoplar olayı önceden haber almışlardı. Bir grup vatandaşın sandallarla kürek çekerek heyecan içinde gemiye doğru yaklaştıkları görülüyordu. Sonunda Sinop mutasarrıfının başkanlığında yanıma gelip gemiye çıktılar. Sinop'tan Samsun'a olan yolculuk sıkıntılı bir şekilde 3 gün sürdü. Düşman devriye gemileri tarafından görülüp her an batırılma tehlikesi vardı. Sonunda 19 Mayıs Pazartesi günü sabah saat 6 sularında Samsun açıklarına ulaştık. Gemi Reji iskelesi karşısına denk gelen ve kısmen kıyıya yakın bir şekilde demir attı. Samsunlar liman alanını doldurmaktan başka limanın her iki yanına doğru kıyı boyunca sıralanmıştı ve Bandırma vapuruna karşı coşkun gösterilerde bulunuyorlardı. Kalabalığın coşkusu neredeyse denizin içlerine kadar geliyordu. Samsun ve çevresinden karşılamaya gelenler adeta bayram edercesine coşku gösterilerinde bulunuyorlardı. Beraberimdeki arkadaşlarla güvertedeydik. Gemiye sandalla gelen Kurmay Binbaşı Mahmut Ekrem ile el sıkıştık. Binbaşı, "Hoş geldiniz paşam, emrinizdeyiz" diyerek selam verdi. Gemideki konuklar önce olmak üzere herkes sandallara bindi ve kıyıya doğru hareket edildi. Şimdi size Samsun'da yaşadığım bir olayı anlatacağım. Samsun'a çıktığım zaman üstü başı yırtık, postalları patlamış, silahsız bir er gördüm. Yüzünün rengi bakıra dönmüş, Bir deri bir kemik kalmış bu Türk askeri ağlıyordu. Ona sordum. Asker ağlamaz arkadaş, sen niye ağlıyorsun? Asker irkildi, başını kaldırdı. Bu sesi tanıyordu ve bu yüz ona yabancı değildi. Hemen doğruldu ve anafartalardaki komutanını çelik yay gibi selamladı. Söyle, niçin ağlıyorsun? İç Anadolu'nun yanık yürekli çocuğu içini çekti. Düşman memleketi bastı. Hükümet beni terhis etti. Silahımızı elimizden aldı. Toprağıma giren düşmanı neyle öldüreceğim? Askerin omuzuna elimi koydum. Üzülme çocuğum, gel benimle. Ve Samsun deposunda giydirilip silahlandırılarak yanıma aldığım ilk er bu Mehmetçik oldu. Sevgili arkadaşlarım, Samsun'a çıktıktan sonra gördük ki şehir tamamen İngilizlerin denetimi altındaydı. Her köşesini gözetim altında tutuyorlardı. Düşman her hareketimizi izliyordu. Buradan ulusal hareketin yönetilmesi mümkün değildi. Samsun'a kadar ulaşamayacağımı düşündüklerinden beni karşılarında görünce çok şaşırmışlardı. Büyük olasılıkla vapurumuzu batıramayan düşman burada bize başka pusular kuruyor olabilirdi. Kısaca Samsun'daki durumun işgalci devletlerin söylediği gibi olmadığını gördük. Samsun'da güvende değildik. Bu nedenle Havza'ya doğru hareket ettik. 25 Mayıs 1919 tarihinde Havza'ya geldik. Havza'ya geldiğimizde halkla görüşerek halkın miting yapmasını sağladık. Bu mitingin sonrasında Anadolu'daki komutanlarla telgraflaştım. Ülke geneli hakkında bilgi almaya çalıştım. Ardından ayrıntılı bir plan yaptım. 28-29 Mayıs 1919 tarihlerinde tüm yurtta işgallerin protesto edilmesini ve mitingler düzenlenmesini istedim. Çünkü sevgili arkadaşlarım, artık ülkenin her köşesinde yabancı askerler dolaşıyordu. Amasya'ya gidiş. Bir hafta süreyle Samsun'da ve 25 Mayıs'tan 12 Haziran'a kadar Havza'da kaldıktan sonra 12 Haziran 1919 tarihinde Havza'dan Amasya'ya geçti. 13 Haziran 1919'da Sultan Beyazıt Camisi Vaizi Abdurrahman Kamil Efendi, tek kurtuluş yolu halkın doğrudan doğruya egemenliği eline almasıdır ve iradesini kullanmasıdır. Hep birlikte paşanın çevresinde toplanarak yurdu kurtaracağız diyerek beni gösterdi ve hep yanımda olduğunu halka işaret etti. Amasya'ya geçtikten sonra Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcını ve planlamasını yapmış olduk. Amasya Kurtuluş Savaşı'nda çok önemli bir yere sahiptir. Çünkü Kurtuluş Savaşı programı Amasya'da yapıldı. Kurtuluş Savaşımızın planı ve programı niteliğindeki Amasya Genelgesi'ni 21-22 Haziran 1919 akşamı benimle birlikte Rauf Bey, Ali Fuat Paşa ve Refet Bey imzaladı. Amasya Genelgesi'nde vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir maddesi ile ülkemizin içinde bulunduğu durum ifade edilirken milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesi ile de bağımsızlığa giden yolun nasıl olacağı belirtilmekteydi. Bu süre içinde bütün ülkede milli teşkilat örgütlenmesinin gereğini bir genelgeyle bütün komutanlara ve sivil kuruluşların baş yöneticilerine bildirdim. 28 Mayıs 1919 tarihinde valilere ve bağımsız mutasarrıflıklara Erzurum'da 15. Kolordu, Ankara'da 20. Kolordu ve Diyarbakır'da 13. Kolordu komutanlıklarına, Konya'da Ordu Müfettişliğine genelgeyle şu bildirilerde bulundum. İzmir'in ve ne yazık ki bunun ardından Manisa ve Aydın'ın işgali tehlikesi açıkça ortadadır. Yurt bütünlüğümüzün korunması için halkımızın gösterdiği tepkilerin daha canlı ve sürekli olması gereklidir. Milli bağımsızlığımızı yaralayan düşmanın işgali ve yurdu parça parça ele geçirişi gibi olaylar bütün vatana kan ağlatmaktadır. Üzüntüler dindirilemiyor. Katlanılamayan bu olayların hemen önlenmesi için bütün uygar uluslarla büyük devletlerin etkisi ve adaletini sabırsızlıkla beklediğimizi ifade etmeliyiz. Bunun için önümüzdeki hafta içinde değişik illere göre pazartesi başlayıp çarşamba gününe kadar büyük gösteriler ve heyecanlı mitingler yapılmalıdır. Bunlar bütün kasaba ve köylere varıncaya kadar her yerde duyurulmalıdır. Bütün büyük devletlerin temsilcileriyle Babıali'ye etkili telgraflar çekilmesi ve yabancıların yaşadığı yerlerde onları da etkilemeliyiz. Bu gösterilerde düzenin taşkınlığa varmaması sağlanmalı. Hristiyan halka karşı bir saldırıya geçilmemesi, düşmanlık gösterisine benzer davranışlarda bulunulmaması gereklidir. Sizler bu konularda duyarlı ve etkin bulunduğunuzdan işin iyi yönetileceğine ve başarılacağına güvenim tamdır. Sonucun bildirilmesini dilerim.